Çaça! <laughs> Ay, Aspar Bey günaydın.
Evet Aydın.
<laughs> Ay siz dün neler yapmışsınız ya?
Ne?
Vay, vay, vay. Bizim mahallemizde bir kahraman varmış ya.
Sensin be kahraman.
<laughs> Allah aşkına nereden çıkartıyorsunuz böyle lafları Aspar Beyciğim ya? Gören de zorla söylettiriyorum zannedecek. Ama var, var. Doğru, öyle bir kahraman tarafım var. Da siz de az değil misiniz ya? Duyduk bir şeyler.
Süpermarketçi adam. Dur bakayım.
Eğer şu an narin vücuduma bir saldırı olursa sizi hapislerde sürüm sürüm süründürürüm.
Kabullenmesi zor ama helal olsun. Çocukları kurtarmışsın. Helal olsun.
Ha. Evet oldu öyle bir şey ya. Evet oldu. Hadi bırakın beni, ben gideyim.
Kurtardı çocukları, kurtardı. Bilgin'i falan hastaneye o götürdü kucağında.
Ya Allah aşkına bakmayın bu balkon gazetecisine. Abartıyor. Yok öyle bir şey ya.
Al. Yürek getirdim sana.
Yürek mi?
Hı.
Ben almayacağım bunu ya.
Bir dakika, aslında haklı almamakta yani. Adamda zaten bolca yürek var.
Bende de var ya yürek. Var. Öyle değil mi Letafet Hanım? Bende de yürek var.
Tamam o zaman siz burada yürek yürek böyle oturun. Ben gidiyorum. Gidiyorum. Biraz geç gidiyorum, geç açıldığı için ama gideceğim.
Vay be! Sahibini bekleyen bir mektubum varmış.
Yani ben de ne diyeceğimi bilemiyorum kardeşim. Kutudan sadece bunlar mı çıktı?
Evet. Sadece bebeklik eşyalarımı saklamışlar.
Biz anne babamıza mektup yazmıştık. Senin de annen baban sana mektup yazmışlar demek ki.
Evet. Mektubun her kelimesini ezberledim.
Sanmıyorum.
Öyle ama. Çok okudum.
Peki bu ne?
Mektup işte Tonguç. Annemin el yazısı.
Ya hayır, onu demiyorum. Baksanıza, mektubun üstünde bir şeyler belirdi.
Aa! Burada bir şeyler yazıyor sanki.
Vallahi yakmadım. Tamam, kalorifer sıcak ama yanmamıştır.
Tongi, sen harikasın kardeşim.
Diyorsun.
Burada gizli bir şeyler yazıyor.
Kalorifer ısısı yetmiyor. Yazıyı ortaya çıkarmak için bir ütü ya da buharlı bir ev aleti işimizi görür.
Ama buhar kağıda zarar verebilir.
O zaman direkt bir ısı kaynağı bulalım. Aman kağıdı yakmayalım da.
Mum.
Mum.
Ya ne yapacağınız? Yakacağınız mı kağıdı? Yazık, günah ya.
İsterim ki makarna bitsin, yağ tükensin, tuz bitsin, bakkalda bulunur mum, elektrikler kesilsin. Elektrikler, bu ne ya? Bakkal duası gibi bir şey oldu. Bu olmadı ki ya.
Kamil amca, mum var mı?
Neden?
Bize gerekiyor da.
Ya en pahalı şey yağ. Benim yağ vurgu yapmam lazım. Ben mum makarna onlarla uğraşmışım ya. Tam Kamil zamanıma denk gelmiş demek ki ya.
Yok mu mum? Annemin mektubunu okuyacağız.
Annenin mektubu. Var mı? Ah, kibrit de vereyim mi?
Lütfen.
Dikkat edin, dükkanı yakmayın ha. Geliyorum. Şşş. Süpermarketçi adam.
Ben mi?
Gel.
Yok, gelmiyorum ben.
Ya bir gel.
Yok ya.
Ya gel, içeride kurtardığın çocuk içeride, gel bak.
Ya bir iyilik yaptık. Vallahi adımızı çıkartacaksınız ha.
Bak Yiğit Efe de içeride. Bir şeyler yapıyorlar mumla.
Annemden mektup kalmış mı dedi Yiğit Efe. Tam duyamadım da.
Mektup mu?
Hay maşallah Asuman Hanım, hay maşallah. Tilki kulağı mübarek ya. Ben duymadım daha ne konuştuklarını ya. Sen ne zaman geldin ya? Hani sen marketteydin?
Market değil, süpermarket efendim. Hem Yiğit Efe diyordunuz, siz ne diyor?
Ne bileyim işte annesi mektup filan bir şeyler yapıyorlar içeride.
Ben o zaman kurtardığım çocuğa bir bakayım. Başını falan okşayayım ya. Ne oldu? Ne oldu? Kim ne demiş annen? Bakayım. Evet. Evet canım oğlum, bugün bir yaşına daha tamamladın. Evet. İleride çok yakışıklı bir çocuk olacaksın. Evet. Selam kelam. Bunda hiçbir şey demiyor ya.
Muma yaklaştıracağız. Altında bir şey daha yazıyor.
Ha ne yazıyor?
Ya müsaade ederseniz bakacağız işte. Ellerinden aldınız.
Can hata mı yaptın bana? Ha? <laughs> İyi hadi al bakalım.
Durun okuyalım. Bu harfler anlamsız görünüyor.
Not alalım.
Not alalım.
Hemşerim, hadi diyelim bu çocuklar mektuptaki izin peşinde. Sen neyin peşindesin, niye not alıyorsun?
Yardım ediyorum ben onlara ya.
Allah Allah.
Evet.
O da mahallemizin bir abisi artık. Yani bu ismi tuhaf adam da mahallenin bir abisi.
He abim ben. Vallahi abim.
Yiğit Efe, yazdıysan ofise gidelim. Bizim ekibe haber verdim ben.
Hadi gidelim. Oturup konuşuruz.
Aspar Bey siz de gelecek misiniz?
Yok ben bir öğle arası vermiştim de eve gidip dinleneceğim. Sonra belki uğrarım yanınıza.
Siz geçin.
Evet. Öğle arası ya ben dinlenmeye. Oradan da çıkamam yani. Buradan çıkacağız.
Geç.
Hop. Nereye?
Mühim meselelerimiz var anne. Şifre çözüyoruz. Durdurma beni.
Tamam ama nereye gittiğini söylesene. Nereye diyor Tom? Üf, hayda.
Çok boş bırakmaya gelmez Hakikat abla.
Vallahi Şevket nereye giriyor, nereden çıkıyor hiç takip edemiyorum. Bir bilene mi sorsam acaba ben ya?
Elbette. Gurur yapma bu konularda ablam. Sor.
Soracağım çaresiz.
Tabii ya, sor.
Sana da zahmet olacak ama.
Olur mu ablam, ne zahmeti? Sor, söyle.
İyi o zaman. Vallahi sağ ol Şevket. Dükkana iyi bak. Ben danışmaya gidiyorum. Ay Sevgi'yi de alayım. Benim anlamadığım o anlar.
Nasıl ben? Nasıl ben ya?
Gene et mi kokacağım ben ya? Abla!